Mart seçimlerine kaldı şurada üç dört ay gibi bir zaman. Şu anda tufan başladı. Herkes aday adayı. Partiler Ha, AK Parti bugün bitiyor değil mi?
Bugün son gün AK Parti'de.
Ondan sonra işte temayül yoklamaları yapılacak. Efendime söyleyeyim işte komisyonlarda mülakatlar yapılacak. Birçok o partinin kendi sistemini uygulayacak. Dün Cumhurbaşkanı'na uçakta bir soru soruldu. Hani adaylar ne zaman belli olur diye. Aralık on beş ila yirmisi gibi, yani aralığın ortasında biz adaylarımızı belirlemiş oluruz ama AK Parti daha önceki süreçte de, çünkü ortada bir Cumhur İttifakı da var. Bununla alakalı değerlendirmeler, çalışmalar yapılırken AK Parti artık bu işi böyle tek günde oturup açıklamıyor da ilk önce büyük şehirleri Cumhur İttifakı'nda olan yerler açıklanıyor. Sonra garanti görülen yerler açıklanıyor. İlçeler açıklanıyor, beldeler açıklanıyor, iller açıklanıyor, büyük şehir. Yani kendine has bir takvimi oluyor. Şimdi bu Cumhur İttifakı tarafında tabii bir de C H P var ve en nihayetinde daha yeni kongreden çıkmış. Kongreler biraz daha şey vardır ya, mesela milli takımda bir hoca değişikliği olduğu zaman veyahut da bir spor kulübünde yeni bir teknik direktör geldiği zaman böyle birkaç hafta üst üste maç kazanırlar. Çünkü o bir motivasyondur. Yeni bir adam geldi.
Kan değişikliği.
Kan değişikliği, orada bir enerji var. O enerjiyle birlikte de aksiyon alınır. Şimdi ben şöyle birkaç tane soru sormak istiyorum sana. Partiler yerel seçime nasıl hazırlanıyor ve bunun yanında Cumhuriyet Halk Partisi bir genel başkan değişikliğine gitti. Günlerce televizyonda siz de çok defa konuştunuz bunu. Bu genel başkan değişikliğiyle birlikte bir iki bin on dokuzda bir hava yakalamışlardı ya, İstanbul ve Ankara'yı da aldıkları bir hava yakalamışlardı. iki bin on dokuzda o Millet İttifakı bloğunun içerisinde H D P'nin olduğu, içerisinde Saadet'in, Geleceğin, Deva'nın, İyi Parti'nin hepsinin olduğu o blok iki bin on dokuzda yakaladığı o rüzgarı iki bin yirmi dördün Mart'ında da yakalayabilir mi? Bu yerel seçim sürecinde.
Şimdi aslında iki bin on dokuzda İstanbul ve Ankara'da önemli bir fırsatı eline geçirdi Cumhuriyet Halk Partisi. Belediyeleri, yani Türkiye'nin en büyük iki şehrinin yönetimini ele aldı. Burada öyle bir imkan oldu ki elinde. Baktığın zaman toplamda yirmi üç yirmi dört milyon insana hitap etme şansı. Yani Türkiye'deki neredeyse dört kişiden birinin Büyükşehir Belediyesi'ni yönetecekti Cumhuriyet Halk Partisi ve yönetmeye başladı biliyorsun. Burada millete hizmet etseydi inanılmaz bir yolu açabilirdi kendisine Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları. Hani tıpkı doksan dörtte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine açtığı yol gibi. Ne yaptı? İstanbul'un kronikleşmiş sorunları vardı. Su problemi vardı, çöp dağları vardı, Haliç'in kokusu vardı, sosyal tesisler yoktu, restoranlar çok pahalıydı. Bunların hepsine geldi tek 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 Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çözüm üretti. Ve insanlar dedi ki ya İstanbul'da bunları yapan ülkenin başına geçerse neler neler yapar. Ama bakıyorsun iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçün Kasım ayındayız. Artık görev süreleri neredeyse beş ay sonra bitecek. Ne gördük? İstanbul'un sorunları azaldı mı? Arttı mı?
Arttı.
Ankara'da problemler daha mı az, daha mı çok?
Çok.
Ve çok büyük bütçelere hükmediyorsun. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şu an bütçesi birçok bakanlıktan büyük. Şöyle örneklendireyim. üç yüz milyar lira konsolide bütçesi var İ B B'nin iştirak şirketleriyle beraber. Yani bu beş yılı o kadar kötü değerlendirdi ki insanlarda umut oluşturamadı. Bak bu iki bin yirmi üç sonuçlarına, seçim sonuçlarına bile tesir etti. Yani C H P'ye bir yerelde iktidar imkanı tanıdık. AK Parti'yi cezalandırdık ama öyle kötü yönettiler ki bu zaman dilimindeki süreci. Yani bunlar Türkiye'nin başına geçerse ülkeyi olduğundan da beter hale getirirler diye düşündü birçok kimse. Hani dedik ya Cumhurbaşkanı Erdoğan doksan dörtte İstanbul'un başına geldi. İstanbul'un sorunlarını çözdü. Vatandaş dedi ki bunu dedi ülkenin başına getirirsem ben Sayın Erdoğan'ı ülkenin sorunlarını da çözer dedi ve doğru bir iş yaptı yani yirmi bir yıl önce.
iki bin, iki bin yirmi üçte bu vatandaş aynı şeyi söylemedi. Yani dört yıldır Ankara'yı ve İstanbul'u yöneten adamlar bunlar Türkiye'yi de yönetir deyip ruhsat vermedi onlara.
Cumhurbaşkanı yardımcısı adaylarıydı. Mesela Meral Akşener'in yanında bir tarafında Ekrem İmamoğlu vardı billboardlarda, bir tarafında Mansur Yavaş. Ne yazıyordu altında? Tarih yazacağız.
Hı hı.
Tarihi millet yazdı. Yani baktığın zaman o seçim için tarihe gönderdi. Tarihe not düştü. Dolayısıyla burada yerel seçimlerin şöyle bir önemi var. Yani İstanbul'un tekrar alınması, AK Parti'ye kazandırılması, Ankara'nın, diğer büyük şehirlerin, ilçelerin, önemli ilçelerin AK Parti'nin eline geçmesi şöyle bir durumu da sağlayacak. Önümüzdeki dönemde, bak az önce söyledik ilk konuda tam bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. Belden bağlılığınız azaldığı zaman sesiniz daha gür ve daha özgür çıkıyor. Dolayısıyla burada bu yerel seçimlerdeki süreç de önemli. Yani AK Parti bir profil belirliyor şu anda. Diyor ki ben İstanbul'u nasıl bir profilde belediye başkanı adayıyla alırım? Ankara'yı nasıl bir profildeki belediye başkanı adayıyla alırım? Antalya'yı nasıl alırım? İzmir'i nasıl alırım diye çalışıyor. Bir taraftan da mevcut belediye başkanlarının, yani AK Partili belediyelerin başarı performansını ölçüyor. Başarılı mı değil mi, değişmeli mi, devam mı etmeli şeklinde. Ve hafta sonunda temayül yoklamaları olacak. Yani orada da teşkilata soracaklar. Siz kimi istiyorsunuz? Kamuoyu araştırmaları, temayül yoklamalarının sonucu, bu gibi değerlendirme raporlarının sonucunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın da başkanlık ettiği bir komite var, bir heyet var. Onlar adayları belirleyecekler. Hani bu normalde yirmi beş Kasım'da başlayacaktı. Ama işte Gazze-İsrail saldırıları sonrası, yani İsrail'in mezalimi dünyayı artık gündem olarak hapsettiği için biraz gecikmeli olarak açıklanacak on beş yirmi Aralık zaman diliminde.
Peki.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları belli zaten. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da, Mansur Yavaş Ankara'da, Aydın adaylarını açıkladılar. Özlem Çerçioğlu. İzmir'i değiştirecekler büyük ihtimalle. Şimdi orada bir değişim oldu dedin ya az önce.
Hı hı.
Bir kan değişikliği nasıl bir sonuç verir? Ben Haber yedide de yazıyorum aynı zamanda.
Hı hı.
Salı günkü yazımın başlığı makyajlı kasa C H P.
Şimdi otomotiv sektöründe böyle bir tabir var.
Makyajlı kasa.
Araba alıp satanlar bilirler. Yani bir ürün, bir araba çıktıktan sonra bir dört beş yıl içerisinde artık göz aşinalığı oluşur. Satışları azalır. Dolayısıyla bir yenilik katmak için ufak tefek makyajlar yaparlar arabaya. Araba aynı arabadır, motor aynıdır, özellik aynı özelliktir ama ufak tefek makyajlarla satışı tekrar eski seviyesine getirtilir. C H P'de de yapılan şu an tam anlamıyla bu.
Motor aynı.
Motor aynı, kaporta hemen hemen aynı. Ufak tefek makyajlarla bir düzenleme yapıldı. Nereden bunu söylüyorum? Şimdi bakıyorsun Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile C H P'yi yaklaştırdı mı? Yaklaştırdı. Özgür Özel'de bu konuda değişim var mı? Çünkü on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta millet dedi aslında, mesajı verdi C H P'ye. Dedi ki milli bir C H P istiyorum, milli bir muhalefet istiyorum. Terör örgütü elebaşlarının desteğini alan bir C H P değil, H D P ile iş tutan bir C H P istemiyorum dedi. İktidar olmak istiyorsa ben dedi bu ödevi onlara veriyorum. O ödevi yapmış mı Özgür Özel? Yapmamış. İşte görüyorsun Kadıköy'de gidiyor Pervin Çakar isimli bir tiyatro oyun şey bir e, opera sanatçısının açıklamaları da skandal.
Opera.
Öyle söyleyeyim ben sana. Yani skandaldan kastım şu. Amiyane tabirle diyor ki kadının basına açık açıklamaları Türkler Kürtlerin topraklarına çökmüştür diyor.
İşgalci diyor Türkiye.
İşgalci diyor. Bunu bile bile gidip o konserin sonunda reverans diyorlarmış ona da. Reverans. Yani operada sanatçının takdir edildiğini göstermek için elini böyle aslında nazikçe öpersin ama Özgür Özel bayağı
Bayram öpüşüne geçmiş.
bayağı bayram öpüşüne doğru gitmiş yani. Ve kimle gidiyorsun bu konsere? En önemlisi de o. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne aşağılık iftiralar atan Sezgin Tanrıkulu. Benim de katıldığım yayında yaptı bunu. T V yüzde bir programda güya cevap hakkını kullanmak için bağlandı Şaban Sevinç'e.
Hı hı.
Ama adamın niyeti başkaymış. İçindeki nefreti kustu. O ismi yanına alıyorsun. Pervin Buldan'ı yanına alıyorsun. Pervin Buldan kim? H D P'nin eski eş genel başkanı. Ve şöyle bir anımsatma yapayım seyircilerimize. Bir kandil fotosu da benden olsun paylaşımını yapan kişi. Yanında kara yılanla beraber terör örgütünün elebaşlarıyla beraber çekindiği fotoğrafı yayınlayan bir isim. Zaten H D P'nin eş genel başkanı. P Y D'ye, Y P G'ye, P K K'ya bakışını biliyoruz. Konuşmaya gerek yok. Ve sonunda da bir fotoğraf veriyorsun. Diyorsun ki biz beraberiz. Kasa aynı kasa, araba aynı araba. Yani bir değişiklik yok. Rota da aynı. Aynı yere devam ediyoruz. Yani Türkiye'nin milli politikaları noktasında bizim duruşumuz aynı. Libya konusunda aynı. Irak, Suriye tezkeresi konusunda aynı. Kemal Kılıçdaroğlu nereye gittiyse ben daha da ötesine götüreceğim bu mesajı veriyorsun. Şimdi niye?
Nereye selam verirse
Niye? Mesela Faik Öztürk'tü değil mi sözcüsü?
C H P'nin.
Kemal Kılıçdaroğlu döneminde. Şimdi yeni sözcünün ismi Deniz Yücel. Az önce konuştuk ya Cumhurbaşkanı Erdoğan Alman medyasında nasıl bir etki uyandırmış diye. C H P'nin sözcüsü ne diyor biliyor musun? Resmi ziyaretteki basın toplantısında Erdoğan Almanya'da soğuk karşılandı ve Alman medyasında alay konusu oldu. Yani gerçeklerden de uzak.
Ve Erdoğan karşıtlığını önüne ödev olarak koymuş bir C H P'yi yine görüyoruz. Erdoğan doğru bir iş yapıyorsa yanında dur. Yanlışı varsa de ki bize göre yanlış, doğrusu bu olmalı. Biz iktidara gelirsek bunu böyle yaparız de. O zaman insanlar seni bir değerlendirsin. Ya acaba mı desin. Ama sen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir karşıtlık oluşturmakla on üç yılını geçiren Kemal Kılıçdaroğlu'nun aynısını yapıyorsun şu anda. Birebir. Karbon kağıdı koy. Zaten kurultaydaki konuşmalarına bakmadın mı? İkisi de Demirtaş'a selam çaktı, Kavala'ya selam çaktı. Biz de de aynı yolun yolcusuyuz. Mesajı alan aldı. Hani konuşma metinlerinde sanki aynı kişi yazıp demiş ki bu seninki, bu da seninki.
Peki.
Aynı metne altın içine bir karbon kağıdı koymuş, vermişler ikisine de.
Şimdi şu fotoğrafla alakalı Yılmaz Özdil bir tweet attı ve ardından da linçe başladı.
Evet.
Şöyle bir şey söyledi Yılmaz Özdil. Dedi ki bu fotoğrafla birlikte tabiri caizse İstanbul seçimleri her şeye itiraz etmeyin, değişime bir şans verelim diyorlardı. Buyurun, yerel seçimin seçim afişi A K P'ye hediye edildi diye. Sence Yılmaz Özdil'in bu tespiti doğru mudur? Şu fotoğraf ve şu duruş Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dokuz seçimlerinde ittifak yapmada, aday belirlemede, şunda bunda, İstanbul'da, Ankara'da bir etkisi olur mu bu fotoğrafın? Yılmaz Özdil'in tepkisi normal bir tepki mi? Doğru bir tespit mi?
Yani şöyle, ya yüzde yüz doğru bir tespit değil. Zaten tespiti millet on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta yaptı. C H P'nin önüne verdi. Ve C H P bu mesajı almadığını biz az önceki saydığım faktörlerden dolayı ifade ediyorum. Yani sadece o elini öpme değil, işte sondaki fotoğraf, H D P ile yan yana durma, açıktan ittifak yapacağız dedi Özgür Özel. Yani bunu Kemal Kılıçdaroğlu bile söylememişti yani. Şöyle bir ilişki düzeyi vardı H D P ile C H P'nin. Nasıldı? Gayrimeşru bir ilişki. İyi Parti ile resmi ittifak ortağıydı. H D P de ittifakın içinde ama resmi değil. Resmi nikah yok. Gayrimeşru bir ilişki var. Özgür Özel dedi ki ben resmi nikahı basacağım dedi H D P'ye. Bu programda, konserde söz merasimiydi. Niye? Çünkü İstanbul'da H D P'nin oyuna ihtiyacı var Ekrem İmamoğlu'nun. İyi Parti'nin oyuna ihtiyacı var Ekrem İmamoğlu'nun. C H P'nin oyuyla yetmiyor. Yine o iki bin on dokuzdaki konsorsiyumu kurabilir miyizin hesabı içindeler. Dolayısıyla her tuşa basıyorlar şu anda. Yani H D P'nin bir şekilde desteğini alabilmek için, İyi Parti'ye oy verenlerin desteğini alabilmek için aynı noktaya gidiyorlar.